Silahsız geri hizmetleri aldıkları gibi oradaki yaşayan bizim atalarımızın çocuklarına, torunlarına veya askerlik çağı gelmiş olanlarına da bu şekilde bir uygulama yapılıyor ve onları askere alıyorlar. Kısa bir eğitimden sonra onları savaşa sürüyorlar ve orada ölümlerine sebep oluyorlar. Ama bunları isteyen İngilizler. İngilizler bunlar da savaşıyor. İzmir'de bir savaş var ama İngilizler bunun farkında farkına varıyor ve diyor ki bize buraya asker gönderiyorsunuz ama bu gönderdiğiniz askerlerin hepsi Türk. Türk gençleri bunlar. Bunlar bizim buraya geldiği zaman karşısındaki Türk'ü genç vurur mu? Evvela bizi vurur. Onun için bunları göndermeyin diyorlar. Ve ondan sonra bunları geri hizmete almaya başlıyor. Ama o süre zarfında babamı da askere alıyorlar. Yunan askerinin elbisesini giydiriyorlar. Yunan askeri olarak orada çalıştırmaya başlıyorlar. Ancak daha önce amcam Girit'ten kaçıyor ve o savaş süresi içinde İzmir'e gidiyor. Gidiş sebebi orada yerleşip iş sahibi olmak, ondan sonra aileye alıp oraya yerleştirmek ve orada kalmak. Türkiye'de bulunmak, Türkiye'de kalmak, savaş da olsa o savaşta ölmek için biz orada kalalım, orada olalım diye amcam gitmiş daha evvel. Giderken bekar gidiyor, orada bir Türk kızıyla ev, şeyde, İzmir'de evleniyor ve orada kalıyor. Babam o anda Atina'da askerlik yapıyor. Sonra o zaman tabii o Yunanlıların ve diğer güçlerin ileri safhada çalışıp da Ankara'ya geliyoruz işte artık Türkiye'yi işgalimizde tutacağız filan şeklindeki naralarla bağırışırken o süre zarfında şeyden Girit'ten gemilerle Türkiye'ye askeri malzeme gönderiliyor. Ve o askeri malzemeler sandıklara konuyor. Oradaki askerlerden birine teslim ediliyor. İzmir'e gidiyor, teslim ediyor ve asker geri dönüyor. Babam da diyor, düşünüyor ki ya benim abim orada. Ben de gideyim, ben de orada kalayım. Ama nasıl kalacak? Asker elbisesi üstünde. Bir de görevli olacak. Komutanına söylüyor, diyor ki benim İzmir'deki abim var. Orada da itfaiyede iş bulmuş, itfaiyede çalışıyor. Beni de bir şey verin, paket verin, ben de onu alayım götüreyim. Ben de onu göreyim, geleyim. O senin demiş, asker sen demiş, Girit'te Türk, Yunan elbisesi giymişsin, asker elbisesi. Tabii abisi de orada gönderin demiş. Hemen bir sandık uyduruyorlar, biniyor gemiye ve gidiyor. Şimdi İzmir'e geliyor. Gemiden inecek. Ama onun kafasındaki yapmak istediği kaçmak. Nasıl kaçacak? Gemiden iniyor, sandığı orada bırakıyor. Emanet verdikleri sandığı bırakıyor. Hatta o anda diyor ki kenarından da bir şey sarktı. Baktım ipek bir gömlek. Onu da çektim koynuma soktum diyor. Onu da aldım oradan diyor. Sandığı da orada bıraktım. Doğru itfaiyeye gitmiş. Şimdi itfaiye gidiyor. İtfaiyede işte o kampana çalan eski şeyler vardı, itfaiye nöbetçileri. Ona diyor ki ben işte askerim. Adam bakıyor. Tabii Yunan askeri elbisesi falan. Yunan, o hoş geldin, beş geldin. Demiş ki benim Abim Hasan var. O burada çalışıyor. Onunla görüşmek için geldim, izin verirseniz görüşeceğim demiş. Hasan senin abin mi demiş. Evet demiş. Komutan haber veriyor, alay komutanına, işte o itfaiye komutanına. Çağırtıyor, getiriyor. Hasan'ı da çağırıyor. Şimdi Hasan amcam onu görür görmez eyvah dedi. Şimdi eğer bizim ikimizi burada anlarlarsa ikimizi de keserler. Ama adam diyor ki sen Yunan askeri olmuşsun. Senin kardeşin buraya gelmiş. Seni arıyor. Al sana demiş, on gün izin git bunu gezdir demiş İzmir'de. Fırsat bu fırsat. Gidiyorlar. Amcasının, abisinin evine gidiyor. Bir çukur açıyorlar. İçine silahı, elbiseleri hepsini oraya koyuyorlar. Kapatıyorlar, yok. O da artık bir daha dönmüyor oraya. Ama etraf, konu komşu bakıyor ki üç gün, beş gün, on beş gün, yirmi gün hala Mustafa burada. Niye gitmiyor bu adam? Dedikodular çıkınca yakalanmamak için amcam bunu alıyor, götürüyor. Yusuf Dede Caddesi de bir yer varmış galiba İzmir'de. Oraya kunduracının birine çırak şey, kalfa olarak veriyor. Mesleği de var ya, orada çalışmaya başlıyor. Ama gelen giden Yunan subayları yahut işte diğer komutanlar, subaylar çiz, çizme yaptırıyorlar. Bunlar çok güzel çizme yapıyor. Onları yiyorlar. E şimdi şey soruyor, hüviyet soruyor. Nesin, kimsin diye soruşturdukları zaman meydana çıkabilir. Orada da böyle bir takım sızıntılar olunca oradan almış Kemal Paşa'ya gönderiyor. Kemal Paşa'da da yine üst katta bir kunduracı dükkanında bunu veriyor. Orada uzun süre kalıyor. Orada da gelen giden olmuş. Ta ki Yunanlıların yenilip de oradan kaçıncaya kadar orada saklanıp kalıyor. Ama Yunan İzmir yanmaya başlayınca, yangınlar çıkınca onlar amcasının yanına, kardeşi, abisinin yanına gidiyor. O da itfaiyede çalışmaya başlıyor. Yunanların denize döküldükten sonra gelen Türk çeteleri arkadan takip ederlerken bir bakıyorlar, bir meydana geliyor Kemalpaşa'da. Bakıyorlar ki ileride bir adam siyah bir kazak giymiş, kakası kapalı ve Ermeni diye düşünüyorlar. Adama diyorlar, soruyorlar. Sen Ermeni misin diyorlar şimdi babama. Evet efendim diyor. Ama Ermeni ise <laughs> onu öldürecek adam çekiyor. Hani tetiği çekecek. Allah'ta muhtar oradaymış. Muhtar demiş ya durun ne yapıyorsunuz ya? Dur demiş ya Türk böyle. Demiş biz sorduk. Ermeni diyor sen de Türk. Sonra bir daha sorun bakayım demiş. Sen Ermeni misin? Evet efendim diyor. Buyurun diyor. İşte söylüyor adam. Lan demiş sen tanrım sana. O da zannetmiş ki babam burada Ermeni var mı? Ermeni var mı değil, Ermeni misin diye soruyor adam aslında. Ama Ermeni var mı deyince var diyor adam. O da evet efendim diyor. Ondan sonra muhtar anlatıyor ya diyor öyle değil mi? Ve öylece silahın ucundan, kurşun ucundan kaçıp gidiyor. Ve ondan sonra tabii Yunanlar gidiyor ve şey başlıyor, mübadele başlıyor. Mübadele anne baba geliyor. Türkiye'de belli yerlere dağıldıktan sonra en nihayet Tarsus'ta buluşuyorlar. Ondan sonra hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar.